Ya tabii Rek'Sai de çok kaygan bir şampiyon olduğu için zaten.
Evet, artı Regen'i de var Rek'Sai'nin
Evet.
Gnar geldi Rek'Sai'ye karşı.
savaşın içerisinde. Valla bakalım, menzilli bir eşleşmeyi görmek istiyorduk Rek'Sai'ye karşı ama şunu ekleyeyim. Rek'Sai tünelleri düzgün yerleştirdiği zaman sonuçta tünel kalıyor. Her seferinde kıramıyorsunuz yerdeki tüneli.
Abi sustain'i çok. Menzillilerden çok rahatsız olmuyor.
Tünele giriyor.
Ve Gnar o kadar büyük bir menzil değil.
Canını yeniliyor.
Yani onu eklemem lazım.
Ha, bir de o da var.
Erken gankler bu arada çok rahatsız ediyor Rek'Sai'yi. Özellikle erkenden hani bir hızlı gank gelse, erken bir base atması gerekirse falan çok toparlayamıyor. Çünkü gücü sürekli takas yapıp sürekli kendisinin daha yüksek sustain'le oynaması, daha çok canını doldurması. Oradan oynanıyor.
Ama Gnar da bu arada yani biraz o anlamda yakın. Gnar da sustain'i olan şampiyonlardan bir tanesi.
O da Mega Gnar'a, büyük Gnar'a dönüşüp
Aynen öyle. Dönüştükçe sustain oluyor zaten. Hatta belki
Skins şöyle bir alt koridora geldi ama burada bir şey denemeyecek gibi ki zaten yan taraftaki totem Skins'in alt koridorda olduğunu gösteriyor Beşiktaş'a. Yalnız Osman da burada ve o Yampi için bir savaş çıkabilir.
Evet.
Yalnız çarp yok ve Skins alt koridora koşmaya karar verdi bu. Beşiktaş'ın istediği şey.
Sıçrası var Jack Troll'ün.
Şimdi çıpa atılıyor. Önde kalan bir Jack Troll var. Osman zamanında geldi buraya. Hızlandırdı takım arkadaşını. Jack Troll'den sıçrama, yakalanan bir Luger ve İlkan geliyor.
Luger! Düştü!
Kaori İlkan'la başladı maça. Osman o kadar iyi bir karşı baskın zamanlamasıyla geldi ki.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi burada Skins çıkacak. Bir anda böyle tık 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 can dolduruyor. Ve üst koridorda bu şekilde can doldurabilen başka bir yetenek seti yok.
Bu arada Ejder'de pitte kaldı şu an Osman. Takım arkadaşları yaklaşıyor buraya. Yerden bitme tuttu Osman. Kalkan da kazanıyor ve Blue düştü.
Blue düştü.
Blue arada kaldı. Skoru bulan bir Luger var yalnız. Düzeltiyorum, o skor Skins'e yazılmış.
Mine'ye sıçradı.
Ejder hala vurmaya devam ediyor. Savaş devam ediyor. 3 ve 3 burası. Ejder 900 canda. Mireo şimdi Jack Troll'ün üzerine gitti ve Jack Troll düştü.
Jack Troll.
Skins de düştü.
Luger de düşebilir burada.
Luger ayakta kalan son isim.
Bakalım.
Ejder'i bırakıp Luger'i kovalamaya karar verdi Beşiktaş ve Ejder de resetleniyor.
Bıraktılar. Beşiktaş çok ciddi bir savaş kazanıyor burada ve Lucian bir anda 3-0'a geldi.
Kolay gelsin Supa.
Yine benzer bir durum yalnız ulti geliyor.
O bu arada örgülü var. Blue 3 kişinin arasına atladı.
Oo, Kaori.
Cover'dan kullanılan bir sıçra var. Yerden bitmedi, kaçtı.
Luger yetişecek mi?
Osman o duvarı aşamıyor belki ama Blue düşmek üzere.
Düşüyor, düşüyor.
Mireo otomatik saldırılarla bitirdi Blue'yu. Maç öyle bir noktaya geldi ki dakika 7 fark 2500 altın oldu.
Vallahi
Bunları vesaire 8-15'te çizmeler geldi.
evet, çok rahatlar şu an. Özellikle yani Lucian
O bu arada Luger geçişte biraz fazla sarılacak gibi. Yalnız infaz alır mı skor? Neredeyse düşüyordu Luger.
yalnız arkadan kapatıyorlar. Hem de fena kapatıyorlar.
4 kişi geliyor buraya doğru. Kaori çok fazla R yapmayacak gibi sıçra. 2 tane sıçratıldı üzerine ama yan taraftan bir Osman çıktı ama son anda bir çıpa.
Ama Kaori hala hayatta çık. Düştü.
O çıpa Kaori skorunu getiriyor. Önemli bir skor. Papara Supermassive'e gitti. Şimdi Osman yavaşlatılmış durumda. Lazer de tuttu üzerine.
Bir daha.
Yerden bitme de geliyor. Ve 2 tane skor çıkarmayı başardı Sup. Tam Beşiktaş adına iyi şeylerden bahsederken Sup iki tane skor buldu. Üzerine bir de ejder alıyorlar.
Çok tanıdık gelmiyor mu? Bu sefer çok daha erken oldu. Deyince şu an Beşiktaş'ı böyle çete savaşlarını çekmesi lazım. Yani avantaj elde edebilmesi için sayı avantajı Taliyah'la beraber vesaire. Yani onun haricinde
Evet, bu arada burada bir tuzak var. Jack Troll biraz önde kaldı ama tabii Padilla ve Osman'dan hasar çıkması mümkün değil. Nami ultisi de bırakıldı şimdi. Luger ultiyi açıyor, araya girdi. Buraya kullanılan bir örgü duvar var bir de. Ve düşen isim Jack Troll oluyor. Hasar yetmiyor Luger'in. Senin de dediğin gibi havada düşen bir de Skins var.
oy!
Beşiktaş iki tane skor buldu. Şöyle bir resetlenmeye doğru gidebilir. Tam uç noktada. 2100 can, burada bir çarp savaşı izleyeceğiz sanırım. Osman o çarp savaşını istiyor ama yan tarafta Blue'ya fazlasıyla savrıyor Kaori.
Uf. Aa!
Megalar ultisi üzerine sıçra.
Yok artık combo!
Kaori ve Padilla düştü. Sen bahsetmiştin, demiştin ki Armut eğer ultiyle yakalayabilirse Kaori'yi o zaman Sup kazanır ve tam da o senaryo oldu.
Müthiş combo.
Beşiktaş yani ejder mi savaş mı böyle kısa bir ikilemde kalınca Armut hemen tetiği çekti Johnny.
Eğer Kaori yine benzer bir hata yaparsa
Kaori Luger'e vurdu, hasara bak!
derken
Luger az önce buradaydı.
ben ne anlatıyorum? Ben ne anlatıyorum ya? <laughs>
<laughs>
Hata yaparsa falan filan derken adam tekledi ya rakip nişancıyı.
Ve bunu sıçrası yokken yaptı.
Evet.
Muhtemelen ya zaten Blue'yu üst koridorda görüyorlar, Armut'u görüyorlar. Biraz da oranın yalnız olduğunu, en azından Luger'in yalnız olduğunu farkındalardı. Şimdi alamete doğru gidiyor Beşiktaş.
Yani Luger çok zor bir maç oynuyor ya hakikaten. Yani Jack Troll.
Jack Troll önde, arka tarafı ışından geliyor.
Combo oy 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 o neymiş?
Yerden bitme geldi. Beşiktaş'ta canlar çok az. Kaori düşmek üzere. Kaori'nin önüne geçtiler ama Skins sıçrayıp o skoru buluyor.
Düştü! Düştü!
Skins şu anda Lucian formunda bir skor daha buldu buraya kadar altını.
Lucian, Lucian, Lucian!
Hun 1'e 3 kaldı.
Karma oldu, karma oldu!
Yardım etmesinin imkanı yok Padilla'nın. Ve Papara Supermassive 1'e 4 mü yoksa 1'e 5 mi?
Ne yapıyor Blue?
Blue nereye?
Blue ne yapıyor? <laughs>
Blue intihara gitti. Padilla aldı Blue'dan skoru da.
O nasıl bir atlayış?
Mükemmel.
Değil. <laughs> Takımına alameti kazandır desem yemez kimse herhalde, değil mi? Yok öyle bir şey. Safi vermedi. Yanlış, şimdi Armut üzerine gidiyor.
Kaori yine hızlandı. Armut'un üzerinde infaz atar mı acaba?
Yok.
Kullanmıyor.
Hızı alamadı oradan W'den gelen. O yüzden yetişemedi. Mesafeyi tam kapatamadı. Dokunsaydı ama işler çok fena olurdu. Yalnız yine tuzak var. Armut.
Evet, bir sefer daha Armut mega olmak üzere. Armut öne doğru atılmak istedi.
Ay ay.
Güzel refleks bu sefer Kaori'den. Buraya kadar altında alıyor. Mermiler biraz kutlama oldu. Rakibin üzerine atlayan bir Hun var. Yerden bitme. Kovalamaya devam ediyor Beşiktaş ama diğer tarafta bir ejder görevi var. Yalnız Blue'yu istiyorlar. Blue o da sıçraya attı.
Ona hasar, ona hasar.
Takip var Kaori'den. Toprak bozumu geldi.
Hun geldi, Hun geldi.
Kaori bıraktı ama Hun yetişiyor. Son vuruşta Kaori'den geliyor. 8. skoru buldu Kaori. Bulunan bu iki skor Beşiktaş'ı kendileri adına ilk ejdere götürüyor. Hun nereye?
Bunu geri atlar.
Ana öyle sen gelme dediler. Ya burası da Armut'a yazar biraz. Çünkü ilk pozisyonda ders çıkarmadı. İkinci pozisyonda kafayı atınca bir de yani mini narken belki dönüşeceğini düşündü. Belki gider ayak bir servis yaparım diye düşündü ama öyle olmadı.
Önümüzdeki en az 3 dakika Kaori'nin sıçrası yok. 2,5 dakika falan kalmış gerçi. Ve Beşiktaş Baron'a başladı. Armut'un ışınlanı yok. Bunun farkındalar. Yalnız fazlaca önde kalan bir Hun var. Hun sıçrasını kullanarak çıktı buradan.
Tünele sıçradı.
Hala burası 4v5. Baron'u şimdilik tanklayabiliyor Osman. Luger yan için <laughs> içeri yaptı.
<laughs>
Geri çıktı oradan sonra.
Ne yapıyorsun Luger?
Ve Baron 3000 canda. Burada bir çarpı savaşı izleyecek miyiz bakalım. Armut alt koridordan ittirmeye devam ediyor. Şimdi bir yerden bitme ve Mireo düştü.
Ne oldu? Ne oldu? Karma düştü. Nasıl düştü Karma?
Şimdi içeri giren bir ikili var. Skins çalabilir mi diye bakıyorum.
Aa!
Osman'da kaldı Baron. Ve sonrası Osman ultiye basıyor. Buradan çıkmak isteyecek mi acaba sporcular Skins? Şimdi kralın ekibi devreye girdi.
Oh!
Bir skor daha geldi. Ve toplamda 3 skor buldu Sup.
Alttan inhibitör gidecek. Alttan inhibitör.
Alt taraftan inhibitör gidiyor. Burada savaş gidiyor.
Ne oldu? Ne oldu?
Kaori de düştü. Maç mı bitiyor yoksa?
No, yok artık.
5. maça mı gidiyoruz? 20 saniye var ölüm sürelerine ve Blue ışından attı alt koridora.
Yani Baron'u aldı Beşiktaş tarafı ama savaşı çok feci kaybetti.
Deneyecekler. Bitirmeyi deneyecekler.
Minyonlar. Minyonlar.
Burada bir minyon dalgası var.
Durduramıyor.
5 saniye var Mireo'nun gelmesine. Sadece sanırım bir kule, sonrasında geri çıkmaları lazım.
Skills'e yetişti.
Zaman kalmadı. Hextech geçitlerini kullanmaya çalışıyorlar. Blue'yu tuttu Padilla. Hextech geçitine gitmesine izin vermedi Mireo.
Aa, Mire yetişti.
Sıçrayı kullanıp aldı buraya kadar altınlı.
Ne oldu? Ne yaşadık biz?
Vallahi John ne yaşadık? Bir tane Nexus kulesi gitti Beşiktaş'ın. Ya işte tekli pozisyonlarda. Bakalım Lucian'ın sıçrası olduğu bir savaş nasıl geçecek?
Yalnız Mire'ye geldi. Mire yakalandı burada.
Mireo'nun sıçrası da yok. Jack Troll de geliyor buraya. Mireo yakalandı ve dakika 26'da Mireo'nun 45 saniye ölüm süresi var. Şimdi yalnız Osman'dan bir hamle ama çok iyi refleks Skins'den.
Çıktı. Çıktı.
Jack Troll o da uzaklaşıyor. Kaori daha fazla ilerleyemedi.
Ortada bir şeyler oluyor. Ortaya kimse bakmıyor şu an Beşiktaş tarafında. Bir kule daha açtı Sup.
Sadece bir ejderleri kalacak artık.
Geldi mi yoksa? Siviller Scrapes. Velev ki Kaori'ye ulaştılar ve velev ki Lucian Kaori'ye dönüştü. Ondan sonra sol tarafın işi çok zor.
Kaori Luger'in üzerine gidiyor. İnfaz kullanıldı. Şimdi örgü duvar geliyor. Kaori'nin dikkatli olması lazım. Derin darbe bırakıldı onun üstüne. Yerden bitime yetişebilecek mi acaba? Hayır. Yetişemiyor. Armut ışından da katıldı savaşa. Osman düştü ve Skins hemen pasifi devrede.
Osman düştü. Ve Baron.
Armut da mega oluyor. Bir deneme daha isabet bulmadı. Şimdi Baron için bir sayı avantajı var. Papara Supermassive'in.
Armut duvara vurdu, duvara vurdu.
Yalnız Armut yakaladı rakibini Hun. Ama fazla seni tank bitkinlik geldi Kaori'nin üstüne.
Aa, Natus düştü.
Jack Troll düştükten sonra sayı avantajı da ortadan kalkmış oluyor. Hun öne doğru bir adım. Şimdi Skins yan taraftan iki tane otomatik saldırı yarı can aldı Kaori'den. Hala sıçrası var Kaori'nin.
Kaori yalnız. Kaori o kadar korkunç ki şu an. Üzerine gitti, iki adım geri atıyor Kaori'yi gördüğü anda. Bir saygı durumu var yani.
Osman'ın gelmesine 5 saniye kaldı.
Luger biraz önde mi acaba?
Deneyecek mi Kaori?
Yok, vazgeçti.
Bu farkında değil mi? Baron'a bir bakmak lazım. Baron'a hala vurmaya devam ediyorlar. Ejder haberi geldi ama ya Baron'a yetişmek biraz zor duruyor. Buraya doğru koşuyorlar ama yani sanki rakibini biraz ters ayakta uyuttu Papara Supermassive ve aldılar Baron'u.
Karma geldi. Bu muhtemelen razı olunan bir durum Beşiktaş tarafında. Ya Beşiktaş şey istedi.
Satoryo rakibin üzerine gitmeye devam ediyor. Skins görünmez oldu. Kaori yalnız hala ilerliyor rakibin üzerine. Tek başına ve ultisini aldı Skins'in.
Kabus gibi ya valla.
Alt koridorda inhibitörü alacak Blue. Buraya doğru yöneliyor yalnız Beşiktaş oyuncuları.
Rek'Sai geliyor.
Blue ultiyle kaçmayı deneyebilir. Şimdi yerden bitmeyi kullandı. Hun'a fena da hasar vermedi ama havaya savurdu Hun.
Durdurdu, durdurdu.
Blue'yu yakaladılar.
Blue düşecek.
Ve Blue düşüyor. Buraya kadar altının alan isim Mireu.
Ya üstten Armut kuleyi aldı, kuleyi aldı.
Tuttular Armut'u da.
Kuleyi daha önce almamışlar değil mi?
Emin olamadım. Üst koridordaki birebir ayrı kittirmede Armut biraz zorluyor gibi görünüyor Hun'u mini haritadan baktığımızda. Ve Blue buraya çok uzak.
Skin, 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 skin.
Skins çalmayı deneyecek. Örgü duvar kullanıldı. Bir çarp savaşı Osman bunu da kazandı.
Çalamadı, çalamadı.
3'e 3 oldu Ejderler. Şimdi kullanılan bir çipa var ve Kaori yakalanıyor.
Lucy yakalandı. Lucy yakalandı.
Koruyucu meleği var ama buradan çıkması çok güç görünüyor. Kaori çıktı, kalkana bak.
Çıktı, çıktı, çıktı. O kalkan ne? Ama Osman düştü.
Osman düşüyor burada fakat devam eden bir Luger var. Luger 1'e 3 pozisyonda rakibin üzerinde iyi bir defansif sıçra.
İyi sıçra.
Kaori çok az canı var.
Maç bitiyor bu arada, maç bitiyor.
Burada maç bitebilir. Burada maç bitebilir ama Skins alamadı skoru.
Narmut, Narmut.
Luger az bir canlı hayatta. Armut Hun'un hasarını iyice sayıp iki tane kule almış.
Armut'a bak. Armut.
Hemen savunmaya çekiliyor Beşiktaş oyuncuları ama artık Nexus'u koruyan hiçbir kule yok etrafında.
Geliyor Supermassive tarafı.
Burada maçı bitirmeye doğru geliyorlar. Armut mega olmak üzere. Hun öne doğru atıldı. Armut yarı canda. Kaori'nin hasarına çok ihtiyaçları var.
Jack Doy direkt Nexus'a gitti.
Şimdi Jackron Nexus'a gitti ve Kaori düştü.
Ve düştü, düştü.
Kaori düştü. Bu bizi 5. maça götürüyor. 38 dakika. Papara Supermassive 2-0 gerideydiler ama durumu eşitlemeyi başardılar. Ve sen bir kez daha geleceği gördün Johnny.
Ver müziği.
Geliyor. O müzik geliyor.
Ver müziği.
Kış mevsim finalinde kıran kırana geçen iki tane maçı geride bıraktık. Belki ilk iki maç biraz daha tek taraflıydı. Bunu söylemek yanlış olmaz ama Sup en sonunda finalde kendini buldu ve durum eşitledi artık. Kupaya sadece tek bir maç kaldı.